Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saç bakım videosu yapacağım. Arkadaşlar saçınız <laughs> böyle mi olur? Özellikle uzun saçlar için. Hep böyle gelmiştir başınıza. Biraz bir bardak su. Ve böyle bir tarak alın ama illaki böyle olması lazım. Şimdi biraz su alalım. Ve arkadaşlar şöyle nasıl yakışıyorsa o şekilde yapmaya çalışalım. Bana bu şekilde yakışıyor. Çünkü su jöle gibi bir şey arkadaşlar. Şimdi tarağa geçelim. Bunu arkadaşlar iyicene geriye yatırıyoruz. Ne kadar uzun olursa o kadar güzel. Sonra arkadaşlar şöyle duruyor. Biraz kuruyacak şimdi. Şimdi biraz <laughs> kuruyalım. Ben kuruyacağım şurada durun. Biraz kurulayalım. Böyle kalsın. Sonra yukarı kaldıralım yine. İşte formül. Biraz daha kaldıracağım ben. Bakın. İşte formül çok güzel oldu bence. Arkadaşlar böyle videonun devamını istiyorsanız arkadaşlar. Bu video çok az oldu ama sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.